Merhabalar. Bugün çok güzel pofuduk bir poğaça tarifiyle karşınızdayız. Kahvaltı sofralarında, beş çayında vazgeçilmez bir lezzet. Yumuşak, leziz, pamuk gibi şöyle afiyet olsun. Poğaçamızın malzemelerini sayıyoruz. 5 bardak elenmiş unumuz var. 6. bardağı yedek hazırladık. Yoğururken kullanacağız. 1,5 su bardağı süt. Yarım çay bardağı şeker. 3 çorba kaşığına denk geliyor. 100 gram erimiş margarin. 3 adet yumurta. Bir tanesi yüzüne sürmek için. 1 çay kaşığından az tuz. 1 tane vanilya. 1 çorba kaşığı kuru maya. 1 portakal kabuğu rendesi. Bütün malzemeler bu kadar. 5 bardak unumuzu buraya aldık. Ortasını şöyle bir güzel açalım. 2 adet yumurtamızı kırıp kasemizi hazırlayalım. Vanilyamızı yumurtalara katıyoruz. Şimdi 2 yumurta, 1 paket vanilyayı boşalttık. Bunu burada bir güzel çırpıyoruz. Bu tamam. Burada da erimiş yağımız var. Hepsini sırayla buraya yavaş yavaş ilave edeceğiz. İlk önce şu portakal kabuğunu bir rendeleyin. Bu güzel kokmasını sağlayacak ve çok güzel bir renk verecek. Hafif tatlı poğaça olacağı için bu tür meyveler yakışıyor. Sade olacak. Mayamızı ilave ediyoruz. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Bir fiske kadar koydum. Çok koymadım. Şekerimizi ilave ediyoruz. Tereyağımızı ilave ediyoruz. Sütümüzü ilave ettik. Yumurtaları ilave edeceğiz. Yumurtalarımız biraz büyüktü. Fazladan 2-3 kaşık daha un gerekebilir. Bütün malzemeleri koyduk şimdi. Yavaş yavaş karıştıracağız. Her şeyin ılık olması lazım. Oda sıcaklığında. Bu işe başlamadan 1-2 saat önce erkenden kalkın, onların hepsini tezgaha hazırlayın. Ilık vaziyette dursun. Eğer acil yapacaksanız, ılıtmayı unuttuysanız sütün yarısını ılıtın. Diğeriyle de harmanlayın. Ne çok sıcak olsun ne çok soğuk olsun. Şu anki malzeme birbirini tamamen dengeledi. Ne az ne çok geldi. Şunun güzelliğine bakar mısınız? En az 5 dakika böyle sevgiyle yoğurun. Ondan sonra mayalamaya bırakın. Şu elimizin şurasını görüyor musun? Parmaklarımızla içe alıyoruz, şurayla bastırıyoruz. Şöyle bak, şöyle, şöyle bastırıyoruz. Şöyle, şöyle bastırıyorum.
Koyuyoruz böyle. Kıvamını gösteriyorum şöyle size. 1,5 saat sonra görüşürüz. Hamurumuz mayalanmış. Açıp bakalım. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel kabarmış. Kendine gelmiş ve mutlu. Evet, şimdi bir mandalina büyüklüğünde bezeler yapıyoruz. Bu kadar. Tepside de mayalanmasını bekleyeceğiz. Bir en az 10 dakika. Bunu çeşitlendirebilirsiniz. İçine her türlü malzeme koyabilirsiniz. Biraz hamuru tatlı olduğu için peynir yerine çikolata koyabilirsiniz. Tamı tamına 20 tane. Biri birazcık büyük, biri birazcık küçük ama bunlar hiç önemli değil. Çok güzel oldular ve üstünü şimdi kapatıyoruz. Bir 10 dakika daha dinlendireceğiz. Ne kıvama gelmiş, ne kadar güzel kabarmış hep beraber görelim. Evet, çok güzel olmuş, harika olmuş. Evet, şimdi fırına gidiyoruz. Üzerlerine böyle hafif tereyağı sürüyoruz. Biraz sonra kendimiz doku testini zaten tadarak yapacağız. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Güneş de çok güzel. Şöyle bir sandviç gibi ya da bunun yanına alıp çayla aşağı mı insek acaba?